Mor menekşeleri astılar boynumdan kadere. Birer birer terk edildiler kedere. Yaz kuşlarının kanadına düşen kar tanesi gibi hızla eriyordu zaman. Ve özlemin öyle düşman, öyle habersiz, öyle sinsiydi ki, her köşe başında bıçaklıyordu sol yanımdan gölgemi. Bahar güneşi miydi sırtıma vuran? Yüreğim kor, bedenim ateş, ellerimde teninin özlemiydi duran. Ve dudaklarımda bir türlü gitmeyen dudaklarının tuhaf tadı. Gözyaşımın buğusunda çizdiğim gözlerinden kalan ışıltının izleri var. Gidiyorum diyemeyişindeki sessizlik, gitme diyemediğimdeki acı çığlık. Yüreğime saklamak isterdim ben seni yar. Kaldın, kalacaksın, bendesin artık sonsuza kadar.